Herkese merhaba. RLC Coin ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Şu an için takip ettiğim bir seviye var. O da 1.023 bölgesi. Şimdiden emrimi girdim. Burada aldığım pozisyonun satış hedefi ise 1.673 bölgesi olmuş olacak. Zaten burası geniş bir direnç kanalı. 1.950'ye kadar hareketi normal karşılarım ama ben burayı beklemeden buradaki %60'lık kar yanılmıyorsam kontrol edeyim. Evet, %62'lik kar gördüğümde zaten pozisyonumu kapatırım. Buradaki destek kanalı tutamazsa, yani 0.893 altında günlük mum kapanışı gelirse daha çok önemsediğim ve çalışmasını beklediğim seviye 0.724 0.620 desteği olmuş olacak. Buraya gelirse mutlaka değerlendiririm. Burada alınan pozisyonların en azından 1.023 bölgesinde pozisyonun yarısını şurada, şunu kapatayım daha rahat görmüş olursunuz. Burada pozisyonun yarısı kapatılmalı. Yine ana satış hedefi 1.673 bölgesi olmalı. O da ne kadar kar anlamına geliyor? %130'luk bir kar anlamına geliyor. Bakalım nasıl hareketler sergileyecek. Can damarı konumundaki seviyesi 0.620. Buranın altına inmedikçe ben RLC'de her zaman için bu bölge açısından mutlu olurum. Ama buranın altına inerse düşüşleri derinleşebilir. RLC'de büyük devasa yükselişler göreceksek o hareket bana göre özellikle 1.950 üzerinde yapacağı retest hareketiyle olacaktır. Bu hareketi görürsem yine değerlendiririm. Çünkü buranın desteğe dönmesi bence oldukça önemli ve büyük yükselişleri tetiklemesi de çok muhtemel. Bakalım nasıl hareketler sergileyecek. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın.